Size merhaba arkadaşlar. Ben ZØWEN. Arkadaşlar bugün sizlerle P U B G değil Minecraft videosu çekiyoruz. Çünkü canım öyle istedi arkadaşlar. Şaka arkadaşlar. Bugün <clears throat> Minecraft'ta bir mesela nasıl diyelim End portalına gitmeye çalışacağız ve bakalım kaç bölümde gideceğiz. Bu ilk bölüm arkadaşlar. Ağaç kasalım. Arkadaşlar ben önce End portalına bir turluğuna gittim. Bir yere koydum da. Git lan git lan git lan git lan. Yes, öldü. Bir on tane oldu kastıktan sonra direkt bir şeyler arayarım. Ben Minecraft çok oynamadım bu arada. Hatta beş tane. Sanki ben arkadaşlar video açınca şurada bir tane köy gördüm. Aa, cidden köy. Arkadaşlar vallahi ben burada bilerek doğmadım. Hatta diyeyim tam şu yukarıda doğuyorum. Buraya kadar geldim. Köy mü diye baktım. Evet köymüş. Şu tahtaları yolu gördüm. Koltuğa vurup kaçak mı? Gel ben seninle dost olacağım sonra. Bu köy bizim için çok iyi. <laughs> Lan lan bu ne? On gitti. Adama bak ya. İki tane kapı yapmış. Abo adamsın sen. Cidden adammış ha. Baksanıza. Bizim için beş demir bırakmış. İyi, bunların evin hepsinde iki kapı mı var ya arkadaşlar? Öyle çok kötü ya. Niye iki kapı ev yapmıyoruz? Vallahi hepsinde iki kapı var. Bu ne? İyi, evden çıkamıyoruz. Takasa var mısın? Takasa var mısın? Bakalım da on beş. Kömüre bizim var ya, ne kadar kahalı bir takas. İyi, ben yukarı hemen şöyle çıktım. Oha, oyun çok donuyor. Bir de reis ya. Ağaç geri dikerim. Çevreyi koruyarım. Of. Koltuğa bak. Paşa koltuğu. Hemen köyü işgal edelim. Böyle bir koy, koyu kalmasın koy. Oğlum siz niye iki kapı koyuyorsunuz? Koy nana koy koy. Vallahi. Hı? Bekle. Ben sanki bunun ne olduğunu biliyorum. Bu işçi.
Hemen şuradan. Karpuz mu bu? Bu ne oğlum? Hemen şuna kasalım. Tarla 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 tarla. Ekmek yapacağım kendime. Şu an arkadaşlar huzurlu moddayım. Çok nedeni var. Nether'a gitmiştim. End'e gitmiştim. Oyun oyun donma ya. Koyun git. Siz yine ekersiniz deme ya. Tohum bırakmadım ama. Çünkü ileride kendi evime ekeceğim ben bu tohumları. Hakkınızı helal edin birader. <laughs> Şöyle hemen hemen der koruyu aç. Ee, hileler hileler. Arkadaşlar kesinlikle hile yoktur. Hmm. Tamam. Şu an çok iyi. Ee bas. Bastı. Bunlarla takas yap. Ne? Bu ne lan? Uy. Sonunda bir sandık daha. Uf, içi boş değilmiş bir de var ya. Boş tabii ki de boş. Size içine katayım. Yes, adamsın sen. Ağaçta sana benim bahşişim olsun, topladım hepsini. Yani topladım. Karşılığında bunları aldım. Yani çok adil bir şey yaptım. O kadar da insanları yani bir şeysiz bırakmayalım ya. Onlar da insan değil mi? Ben de insanım. Siz ne yapıyorsunuz? Ateşinizi alalım sonra. Ama crafting table yapmadan ne yapayım ben? Keşke evlerden alsaydık. Boş ver, o kadar da kötü değil. Bir tane demir. Balta mı kazma mı? Balta mı kazma mı? Arkadaşlar. Elim bile bunu istiyordu. Ama bununla tabi kıramayacağız bunu hemen. Baltayla daha hızlı kırardık. Ana. Vermiyor muydu ya? Ben onu alabiliyoruz diye hatırlıyorum. İşte gidiyorum. No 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 no. Aşağıda evler var mı? Yokmuş. Demir golemleri de yok bunların ya. Size bir demir golem hediye edeyim. Yok ya, ben varım, demir goleme ne gerek var? Hani şuraya şey aldık. Yatak çok mu uzakta? Al. Şimdi biz bir tane maden bulmamız lazım, değil mi? Meşale. Bu meşale bizim için çok önemliydi. Bu ne lan? Hah.
Ha dur. Şu suyun içine girelim. Su yok mu burada? Sizin de suyunuz. Herkes kaçıyor. Sonra toplanacaklar buraya, anladınız mı? Ben onlara haber verdim. Gelin. Köyünüze saldırı var. Namusuma. Öyle dedim, onlar da korktu kaçtı. Tabii ki de korkacaklar. Bunların başka ne işi? Ya bunlar korkak bebe. İşte gidiyor. Hmm. Kömür mü lan buradaki? Arkadaşlar bir tane meşalem var. Bir meşale. Ve bir meşaleyle madene. Bak kömürmüş. Gördün. Ana o değilmiş ama. O yan taraftaymış. Geliyorum aşkım. Direkt demir kazmamızın olması on numara bir şey bu arada. Yani zor. Arkadaşlar biz bu bölümde bir maden vurup o madenin içinden geçelim. Sonra da bölümü bitirelim. on iki on üç dakika olsun yeterlidir. Yani şu anda çok iyi ilerledim. Yani bu kadar iyi ilerleyeceğimi yedi sene <laughs> düşünsem anlayayım. Çok iyi ilerledim. Yemeğim var. Bir tek sıkıntım var. O sıkıntıyı da şimdi düzelteceğim. Hemen şöyle şöyle. Hmm, nerede lan meşale? Birader. Dört tane mi? Ha, çubuk yok. Hani dört tane. Beş dörtten fazla yapamıyoruz. seksen sekiz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yani doksan iki tane. Var ya, bu bana yeter. Ciddiyim, yeter. Hemen kırarım. Bir madene düşene kadar kırayım. Madene düşene sonra yeterdir o bizim için. Darrrr. <laughs> Kır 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 kır. Ne? Ne? Hayır, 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 ölmek istemiyorum. Ben daha çok gencim. Çık yukarı. Lan, lan. Hayır. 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 Kafamı çıkarttım ben. Çıkartamamışım. Oh. Arkadaşlar.
Ananı. Birader, birader. <laughs> Oyun. Oyun. Dolana. Ay dolan. Aslında ölmem ben. Nefes nefese kaldık. Bir. İki. Hemen. Şu, şu, şu. Dal, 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 dal. Şuradan aşağıya kaz. Aşağı doğru inelim. Hayır. Yes. Kurtulduk sudan. Dedim kesin su içeride kalma kalmadı. Olmadı ve öyle olmadı. Çok. <laughs> Ananı. Mutluluk bize haramiyen. Anlatabiliyor muyum? Haram. Bu sefer de kurtulduk. Bir daha da suya düşersek artık. He. İşin rengi değişir hocam. Anlatabiliyor muyum? Şaka. Ne sandım biliyor musunuz? Sona geldik diyecektim. İmkansız lan bu. Ana. Buraya kadar geldik, bir tane maden düşüyor. Aha. Aha. Maden var burada. Hadi inşallah. Böyle yerlerde en az. Yes be. Yes be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Durun. Direkt elmas. Elmas. <laughs> Elmas bulacağım. İlk bölümden elmas bulma, bulunca adamlar. Baba koş koş. Tamam tamam. Aynen. Orada aksolot çıkıyor. Ama şu an aksolot hiçbir şey yapamam. Bakalım. Bu, bu taraf. Bir elmas bulayım. Var ya. Video öyle bir şey olur ki bomba bomba. Anlatabiliyor. Ana. Ana. Allah'ım inşallah elmas çıkar. Ben Böyle bir şans. En son. Yok yok. Ama yok. Heyecan yok. Heyecan. <laughs> Ananı. Oğlum bu ne lan? Ama. Küfür yok. Küfür yok. Ben küfür etmem. Ettirtirim. Hadi ya elmas. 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 Bu katmandan elmas çıkmazsa artık. Ya hocam. Şöyle şeyler yapma ya. Bu madene yatak koyarım. Yatağım olsaydı ben bu madene yatar kalkardım ha. Evim artık. Yeni evimiz. Hey, o korkunç şarkı. Elbet herkes bir kere bu şarkıda korkmuştur. Anne gece gece. Hemen hemen. Bir elmas, bir elmas. Video şenlenir resmen. Bulamazsak da canım sağ olsun değil mi? Olmasın diyenlere attığım bakış. Lütfen. Lütfen elmas çıksın. İnşallah çıkar ya. Ben video çok iyi olsun diye elmas istiyorum. Bu imkansız. Bu bir hata. Bu bir hata. Şuradan şöyle kas. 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 Anlatabiliyor muyum? Böyle ben çok elmaslara denk geldim. O yüzden kasacağım. Allah'ım çıksın. Hadi on sekiz dakika olmadan çıkarız. Bir tane çıkarırız ya. Bir tane. Dur ya. Ben buraya bakmayacağım. Buraya bakmayacağım. Hadi. Hadi on sekizinci dakikada gidelim. Anam. Anam çirkin ben güzel. Anam güzel ben çirkin. Anam ama güzelim. Yar meleki. Maviden boylu boynu Hayır. Allah'ım. Allah'ım bana Rabbim elmas. Arkadaşlar. Elmas bu bu. Elmas. Arkadaşlar. Elmas bulduk. Evet, ilk videodan elmas. Elimizde. Arkadaşlar on altıncı dakika. Dünya rekoru, dünya. Dünya rekoru. World Cup. World Cup. Boşver. Yanında kardeşim var. Dünya rekoru elli saniye diyor. Benim rekorum lan bu. Sen bunu kırdın mı hiç? Sen bunu kırabilir misin? Kıramazsın.
Rekorum yirmi bir dakika.
Bana ne? Arkadaşlar direkt doğduğumuz gibi yanımızda köy. Köyün içinden demir. Demirlerle kazma. Kazmalarla maden. Madenden de elmas. Elmas. Elmas yap.
Elmaslarla obsidyen, obsidyenlerden de blaze, blaze'lerden de ende, end'den de ejderha, ejderhayı öldürüp Allah.
Sus lan sen. Oyun biter tabii. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Oyun bu. on sekizde kapatacağız dedim. Huuu. Kuvarejma.
yirmide kapat. Tamam.
Sen niye geldin ya?
Hı hı.
Kendime elma. Umut gelecek mi?
Abi yarın öğretmen yazmış, okula gideceğim.
Yatacaksın.
Ya, evet. Saat kaç?
Saat on buçuk.
Sekiz buçuk saat geçeceğim.
Uyanma. yedide kalkıyor, sekiz buçuk yatacak. Saat zaten yedi buçukta, ay yedi ellide okulda oluyor. Yedi buçukta uyanıyor. Yalancı.
Tamam. Kaç saat yatıyor?
dokuz saat hemen hemen.
Tamam.
Elmas! Elmas, elmas, elmas.
Hem de iki tane.
Arkadaşlar. Wow. Ee, uçuyorum şu an. Uçuyorum.
Balta mı yapacaksın, kazma mı?
Elmas sandım burada valla. Size bir şey diyeyim mi? Uçaldım uçaldım.
Abi elma mı yapacaksın? Ay,
Sus, sus.
kazma mı yapacaksın yoksa
Elma yapacağım.
elma mı?
Al elmas, elma. Oradaki ne lan?
Elmasla, elmasla balta mı yapacaksın?
Altın elmam da var ha yalnız. Al, yok mu?
Ama başka Survivor.
Survivor.
Yani bölüm.
Sen yat lan hadi.
Yapacağım.
Çok konuşuyor ya. Ar Ay. Kalbim duracak şimdi.
Okulu sevmiyorum.
Kim seviyor?
Sevemeyeceğim de.
Sevmiyor. Sen niye söylüyorum? Bunu niye bizimle paylaşıyorsun şimdi?
He.
Sen, sanki öğretmenler izliyor.
İnşallah istiyordur. Ben de sevmiyorum. Öğretmenim bu canlı var mı? Es okulda.
Onu bir tane adam söylemişti. Şimdi biz akıllı...
Ya hadi sen yat.
Tamam.
Konuşma lan.
Oh.
Çok iyi madene düştük.
Yaşasın, sonunda evde tek kaldım.
Elmas bulduk.
Uyku.
Başka ne olsun? Daha ne olsun hocam?
Oyun oynayacağım.
Daha ne olsun? Değil mi arkadaşlar?
Abi yaşasın, evde tek kaldım.
E sus, bir video kapanışını yapacağım. Sus ya.
Oyun oynayacağım. P U B G oynayacağım. En önemli ama en çok önemlisi de uyku uyuyacağım.
Tamam sus. Uyu. Şunları da kasalım ve videonun kapanışı gelsin mi hocam?
Oh.
Gelsin hocam. Ezan okuyor zaten aynı zamanda. Ezan da okumuşken videoyu kapatalım. Arkadaşlar bu ilk videomuz Minecraft'ta. üç elmas bulduk.
Üçüncü bölümlerde ben de gelebilirim.
Sus Enes, gelmeyecek gelmeyecek. Sus yat. Arkadaşlar bu çok delirtiyor beni. Ezan da okuyor, videoyu kapatalım. İlk bölümden köyümüzü bulduk. Demir kazmamızı yaptık ve üç elmasımızı bulduk. Elmas. Her şeyimiz tamam. Diğer bölümde bakalım portal kurabilecek miyiz? Görüşürüz. Bay bay.